Tabaktan Sofraya kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle enfes bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Canınız çıtır ve lezzetli tarif istiyorsa mutlaka deneyin. İç malzemesi için haşladığım 2 küçük patatesi eziyorum. Kabuklarını soyup yıkadığım 1 adet soğanı ince ince doğruyorum ve ardından tabağa aktarıyorum. Yıkayıp kuruttuğum 1 adet kapya biberin iç kısmını temizliyorum. Onu da ince ince doğruyorum. Doğradığım biberleri de soğanın yanına aktarıyorum. Isınmış olan tavamızın içine 1 yemek kaşığı sıvı yağı döküyorum. İnce ince kestiğim soğanlarımı hafif yumuşayıncaya kadar karıştırıyorum. Kapya biberlerimi de ekleyip bu muhteşem koku eşliğinde 5-6 dakika daha kavurma işlemine devam ediyorum. Kavrulduğundan emin olduğum bu ikilinin altını kapatıyorum. Ezdiğim patateslerimin içine aktarıyorum. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, ince ince doğradığım taze soğanı malzemelerin üzerine ekleyip en son dolu dolu 4 yemek kaşığı mozzarella peynirini ilave ettikten sonra malzemelerin birbirine güzelce geçecek şekilde karıştırıyorum. Siz isterseniz mozzarella peyniri yerine kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Hamuru için 1,5 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, 2 yumurta, 2,5 su bardağı süt ilave edip çırpma teliyle çırpma işlemine başlıyorum. Çırpma işlemine devam ederken 2 tatlı kaşığı sıvı yağı ekleyip pürüzsüz ve akıcı bir kıvam almasını sağlıyorum. Tavamıza yarım tatlı kaşığı yağ ekleyip ısıttıktan sonra bir kepçe hamurumuzu döküyoruz. Hamurun yüzeyinde küçük kabarcıklar oluşmaya başladığında dikkatlice ters çevirerek diğer tarafını da pişiriyoruz. 2 yumurtayı bir dolu yemek kaşığı unla topak kalmayacak şekilde hızlıca güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuzun bir tanesinin içine malzememizi yerleştirdikten sonra önce alt kısmından, daha sonra sağ taraftan ve sol taraftan içe doğru katlayıp sarıyorum. Sardığım malzemeyi önceden hazırlamış olduğum yumurta ve unlu karışıma, sonrasında galeta ununa buluyorum. Siz isterseniz ekmek kırıntısı da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Hamurlarımız altlı üstlü nar gibi güzelce kızardıktan sonra tavadan tabağa aktarıyorum. Dışı çıtır çıtır mis gibi kokan bu lezzetli mi lezzetli patatesli krebimiz kahvaltılıklarımızın vazgeçilmezi olacak. Daha fazla videolar için lütfen abone olmayı unutmayın.